Türkiye'de ilk senetle taksitle alışveriş.
Baykar'ın milli imkanlarla geliştirdiği silahlı insansız hava aracı TB3'ün test süreci devam ediyor. İlk uçuşunu Cumhuriyetimizin 100. yılına armağan olarak 27 Ekim 2023 tarihinde yaptıktan sonra çeşitli irtifalarda sistem tanımlama ve performans testlerini başarıyla sürdüren Milli SİHA, başarısını bir adım daha ileriye götürerek kendisine ait en yüksek irtifaya çıktı. Bayraktar TB3 SİHA, Edirne'nin Keşan ilçesindeki Baykar Uçuş Eğitim ve Test Merkezi'nde gerçekleştirilen uçuşta 36.310 feet irtifaya çıktığı yüksek irtifa sistem performans testini başarıyla tamamladı. TEİ tarafından yerli olarak geliştirilen PD-170 motoruyla havalanan Milli SİHA böylece kritik bir eşiği daha geçti. Bayraktar TB3 SİHA bugüne kadar gerçekleştirilen test uçuşlarında toplam 445 saat 3 dakika havada kaldı. Milli SİHA 20 Aralık 2023'te gerçekleştirilen uzun uçuş testinde yere inmeden 32 saat havada kaldı ve gökyüzünde 5700 kilometre yol kat etti.